Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Hunger Games bölümüne daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi Hunger Games'e devam ediyoruz. Ee, sol altta gördüğünüz gibi güzel bir, yani premium bir server buldum arkadaşlar sizler için. Ee, güzel olacak. Bakalım, artık böyle premium serverımızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben sizler için bu olayları yapıyorum arkadaşlar. Siz de abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, bu konuda sizlere, yani nasıl diyeyim arkadaşlar, en iyi şekilde videolarımı sunmaya çalışacağım bu konuda. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım, ben bu haritayı çok fazla bilmiyorum ama, e, gördüğünüz gibi güzel bir harita ama bayağı beğendim yani. Şimdi suların önleri, ön taraflarında bir ada falan olması lazım herhalde. Herhalde yani, tam bilmiyorum. Suyun altında bir şeyler yok herhalde. Şöyle bir geri arkamıza bakalım arkadaşlar. Bu aralar biraz Hunger Games'e ağırlık veriyorum. Ya da biz karaya geri dönelim. Evet, söylediğim gibi bu aralar biraz Hunger Games'e ağırlık veriyorum arkadaşlar. Ee, oyun Hunger Games güzel oyun. Fakat ilk izlenimlerimize biraz ara veriyoruz gibi oluyor. Fakat devam edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok ilk izlenimler konusunda. Şimdi orada bir şey yoksa biz şuralardan bir yukarı çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım, e, güzel bir oynanış daha yapalım. Evet, isim görüyorum. İsim görüyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Ee, şunları kıralım. Şöyle kırdık. Geç şöyle, şunu da kıralım. Ee, buradan geçemiyor muyuz lan? Ha, tamam. Aynen. Şöyle geç, şöyle geç. Ee, bakalım arkadaşlar, bir sandık. Evet, sandık çok güzel. Şöyle bakalım. Evet, çok güzel. Ee, toplayalım arkadaşlar sandığı. Şunu giyelim. Aynen, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir kılıç bulursak mükemmel olacaktır. Bakalım, inşallah Hunger Games videolarımız sıkıcı değildir arkadaşlar. Ee, sıkıcı olursa lütfen yorumlarda belirtin. Aa, bu sıkıcı değil. Yani video sıkıcı olmuş deyin. Ben ona göre kendime çeki düzen vereyim arkadaşlar. Çünkü sıkıcı video çekmek istemiyorum. Sizler sıkılmayın, ben de sıkılmayayım. Evet, şöyle geçelim. Kır şunu. Şunları da kıralım. Neden kırıyorsak. Şimdi buralarda bir yerde sandık olması lazım aslında ama bir dakika, adam olmasın da adam bizi öldürür. Kesinlikle öldürürüz arkadaşlar bir adam çıksa karşımıza. Şöyle ilerleyelim bakalım, buralarda sandık falan yok mu acaba? Bence vardır. Bir dakika, burayı çekince ne oluyor? Bir şey oldu, bir şey oldu. Bir şey oldu. Evet, çok güzel. E, bu buradan geçemiyoruz ki. Adam geliyor. Adam geliyor, kaçmam lazım. Evet, sandık gördüm bir tane. Sandık gördüm, sandık gördüm. Şu sandığı alalım. Elmas çok güzel. Oh, çok süper. Elmas bulduk. Şunu da alalım, belki işimize yarar. Ee, şöyle bir tane orman ağacı fidanımız var. Elmas mükemmel oldu ya. Hayır. Hayır. Hayır, olamaz.
Aşağı düştük. Evet, bir sandık daha, hadi bir kılıç. Evet, bir taş daha, çubuk var mı? Yok. Maalesef çubuk yok. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar, bakalım. Biraz uzun sürdürmeye çalışacağım Hunger Games'i. Bakalım, bu aralar biraz Hunger Games devam ettireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ee, tabii ki de normal programlarımızı, yani oyun programlarımıza devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Mikrofonu üflemiyorumdur inşallah. Ha, bu arada bizim yemeğimiz varmış. Ben de yemek arıyorum ya. Domuzları öldürecektim. Neyse, şunları bir yiyelim. İnşallah adam yoktur. Hadi bakalım. Çok heyecanlı arkadaşlar. Hunger Games inanılmaz. Ha, bu arada skin e, değiştirdim arkadaşlar görünümümü. İsim aynı zaten biliyorsunuz. Oo, burada farklı bir olay var. Hop, atlayamadık ya. Dur. Oğlum, gemide adamlar vardır lan. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım şöyle. Hadi lan. Lan geç. Lag. Evet, lag geçti. Evet, laglara deli oluyorum. Hiç sevmiyorum. Bu laglar bizi bitiriyor arkadaşlar. Bakalım neler bulacağız abi. Şurada bir tane chest. Oha, chest'e bak. Boş mu lan? Bir daha aç. Oo, burada adam var. Yani burada adam yok da adam gelmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü sandık boş. Şu üstte bir yerde bir şeyler var mı acaba? Şöyle bir tırmanmaya çalışalım. Aa, bu ne? Bir yere çıkıyor mu acaba? Yok, evet, söylediğim gibi haritayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı. Ama öğreneceğiz artık. Ne yapalım? Şöyle geçelim. Şurada bir yer ya yok, sandık falan yok burada ya, çıkalım. Şuradan çıkalım bakalım. Güzel bir yerlere gidelim şöyle. Aynen. Oğlum bu ne, adam falan gördüğüm gibi düşünüyorum ama. Hadi bakalım. Bir kılıç bulmamız lazım ya. Şöyle bir ilerleyelim. Bu yer, burada bir yerde. Yani şu ileride bir kılıç veya bir ada, bir yer, ada gibi bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Evet, tek videolar çekiyoruz. Ya ben ikili video çekiyorum da e, başkasının kanalında, benim ben kendi kanalımda yayınlamıyorum arkadaşlar. E, şöyle biraz bu gidelim bakalım. Uçsuz bucaksız gidiyoruz, uçsuz bucaksız. Bir yere çıkacak gibi gözükmüyor ama bakalım. Oğlum bu ne lan, harita bitti. Şu sol taraftan gideceğim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey eksik mi ya? Yok, bir şeyimiz yok ki. Bu arada evet, o çok güzel bir yere çıktık lan, burası ne böyle? Benim çanklar düşük olduğu için arkadaşlar sıkıntı, kusura bakmayın o konuda. Neyse, sizin için yapıyorum bunları ben. Sıkıntı yok. Evet, şimdi nereden tırmanacağız? Şuradan tırmanabiliyor muyuz? Tırmandık. Ee, şöyle geçelim. Şuradan nereden tırmanacağız? Şuradan tırmanma yeri var aynen. Şuradan çık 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 çık. Çıkamadık. Çık çık. Çıksana oğlum. Lax. Hay ben. Of. Neyse. Durun arkadaşlar. Şimdi halledeceğiz. Şöyle geç. Aynen. Şimdi şöyle çık bakayım. Çok güzel.
Abi şimşek çakıyor. Tam üstümüzde şimşek çakıyor ya. Evet, çok güzel. Şöyle devam edelim. Tam üstümüzde şimşek çakıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olmaz. Evet. Ama oluyor. Şuradan geçeceğim. Şuradan geçeceğim. Yalnız ben adam adam gördük. Eyvah. Arkadaşlar artık bir oyun kazanalım yeter ya. Kaç bölümdür oynuyoruz? Üçüncü bölümdeyiz. Yeter, bir oyun kazanalım artık. Siz de sıkıldınız, ben de sıkılayım. Veya bir deathmatch'e kalalım. Hadi o da değil, deathmatch'e kalalım. Taş kılıç. Mükemmel taş kılıç, tamamdır. Bir de elmasımız var. Vay, bir, bir var ya. Keşke şey çıksa bize. Ee, ne çıksa? Hayır. Evet, tamamdır. Hayır hayır hayır. Evet, çok güzel. Şimdi şöyle bir bakalım, başka bir şeyler var mı buralarda? Sanmıyorum başka bir olay olacağını. Belki çatıda falan bir iki chest vardır ama biz arayacağımızı bulduk. Taş kılıç. Bir tane daha elmas bulursak sword, elmas kılıç yapabiliriz. The sword. The sword. Eyvah abi, adamlar öldürüyor. Şuradan biraz biz elma yiyelim. Şu arkada gözümde kimse var mı lan? Çok güzel. Şöyle. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım arkadaşlar, neler var neler yok. İnşallah bir aksiyona girmeyiz diyeceğim de bu nedir? Şimşekler çakıyor, çok korkuyorum. Ve güneşe doğru gidiyoruz. Güneşe doğru. Oo, bir adaya daha çıktık. Evet, hadi gidelim. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca hızlıca, hadi ilerle. İlerle. Ya bu denizde yüzmenin hızlı bir yolu yok mu? Eyvah, isim mi gördüm ben? İsim mi gördüm? Ya biz de çok korkarız ya. İsim görsek ne olacak, görmesek ne olacak? Burası da ne böyle? Kaç. Yok, bir şey olmuyormuş ya. Ben de bir şey oluyor sandım. Oo, ne oldu? Abi serverdan atıldık. Böyle bir şey olmaz. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Serverdan atıldık ya. Ee, ne yapalım, videomuzu noktalayalım mı? Ee, isterseniz bu videomuzu da burada noktalayalım. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.